Bir sefer geldiydim ben Ankara'ya. Ankara'daydınız o zaman. Lise okuyordun sen, son sınıftaydın. Sıhhiye'de. Gideceğim çıkacağım Saliha'nın karşısına. Üç sefer çıktım yola. İkisinde döndüm gerisin geri.
Üçüncüde?
Kalabalıktınız. Arkadaşlarım vardı yanında. Hep böyle süslü süslü kızlar. Havalı havalı oğlanlar. Baktım senin de keyfin yerinde. Bir sigara uzattı sana. Sen de aldın yaktın. Ben de yaktım bir sigara. Çöktüm duvarın dibine. Baktım sana. Uzun uzun. İçtik sigaraları. Sen atınca ben de söndürdüm. O gün de bıraktım sigarayı.
Niye?
O sigaranın üstüne sigara içilmez diye. Bir daha ağzıma koymadım. Senden başladıydım. Senden bıraktım. Hadi kal sağlıcakla.